Evet arkadaşlar, çok önemli bir soru, çıkabilecek bir soru, klasik bir soru. Şimdi bir saate kadar yüz altmış derecelik araç, şöyle yazalım. Bakın bir saate kadar yüz altmış derecelik araç, üç saate kadar altmış derecelik araç. Bakın şu altmış nasıl bulduğumu anlatayım. Şuranın tam dönüşü üç yüz altmış, üç yüz altmış olması için buraya altmış kalıyor. Yani toplamı çıkarmadan çıktı o. beş saate kadar <clears throat> elli derecelik araç. on iki saate kadar <clears throat> otuz derecelik araç. yirmi dört saate kadar da altmış derecelik araç. Dolayısıyla burası on altı K diyebilirim şu sayıları alarak. Hani yüz altmış K diyelim de yani çok büyük sayılar olur. Çok büyük sayılarla uğraşmadım. Şu önündeki sayılar hepsinde on ortak olduğu için önündeki sayı kadar araç kalmış diyebiliyorum. Bana diyor ki bir saate kadar kalan diyor araçlardan alınan ücret. bir saate kadar on altı K araç kalmış. bir saatlik ücret üç T L. on altı K çarpı üçten kırk sekiz T L. kırk sekiz K ücret alınmış. üç saate kadar altı K araç var. beş saatten buradan da beş T L üç saate kadar ücret çarparsam otuz K. Bu on sekiz K fazlalığı soru beş yüz kırk olarak vermiş. Demek ki K buradan otuz çıkıyor. Bana niye sormuş? Bana diyor ki beş saatten fazla kalan araçları, yani beş saatten fazla olan on iki saat ve yirmi dört saat kalan araçları sormuş. on iki saat kalan üç K araç var. Ücret ne kadarmış? on liraymış. O zaman buradan ne kadar bir ücret gelecek? otuz K, üç K çarpı ondan. altı K araçta on iki, yirmi dört saat kalmış. yirmi dört saat ücreti de on iki. altı K çarpı on iki de yetmiş iki K. Toplarsam burada ne yapar? yüz iki K ücret yapar. E K otuzdu. yüz iki ile otuzu çarparsam üç bin altmış T L bir ödeme çıkar. Evet arkadaşlar. Bir mağazada dört gün boyunca pazartesi, salı, çarşamba, perşembe dört gün boyunca buzdolabı ve fırın sayıları aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. <clears throat> Satılan. Mesela pazartesi günü dört buzdolabı satılmış. beş fırın satılmış. Yazalım. Pazartesi dört buzdolabı, beş fırın. Salı dört buzdolabı, dört fırın. Çarşamba yedi buzdolabı, dört fırın. Perşembe üç buzdolabı, beş tane fırın. Sizde renkler gözükmediği için şu an not alırsınız. Evet, buzdolabı üç bin liraymış. Fırında bin liraymış. Evet, şimdi bakalım. Diyor ki dört gün boyunca satılan buz ve fırından elde edilen toplam gelir. Toplam gelir hesaplayalım. Kaç buzdolabı satılmış? on on sekiz buzdolabı satılmış. Buzdolabı ne kadar? Bakın on sekiz buzdolabı satılmış. Buzdolabı üç bin lira. Buradan elli dört bin gelir. Buzdolabı üç bin lira. Kaç fırın satılmış? on sekiz fırın satılmış. Fırın ne kadar? bin lira. O zaman on sekiz bin lira da fırın parası. Toplam ne kadar para oldu? yetmiş iki bin lira. Tamam. Şimdi bir daire grafiğini çizilirse salı gününe ait daire grafiğinin açısını sormuş. Salı günü ne olmuş? Salı günü dört buzdolabı dört fırın olmuş. Yani salı günü ücretini şurada bulayım. dört tane buzdolabı dört çarpı üç binden on iki bin. dört tane fırın dört bin. Yani salı günü on altı bin liralık satış olmuş. Şimdi daire grafiğiyle gösterdiğim zaman şöyle yapıyorum. üç yüz altmış derece diyorum. yetmiş iki bin ise on altı bin lirayı salı günü sormuş. Kaç derece diyorum. İçler dışlar. X ne çıkıyor? üç yüz altmış çarpı on altı bin bölü yetmiş iki bin. Arkadaşlar uzun uzun işlem yapmıyorum. İşlem yaparsanız buradan seksen derece çıkar. Yani şu sıfırları götüreceksiniz. Geri kalan işlem. Şuna şu gidecek beş. beş çarpı on altı seksen derece yapar. Evet. <clears throat> Gelelim on yedinci soruya. Evet, çizgi grafiğine göre sağlık sigortası yapan Ayşe Biri üç ayda demiş. üç ay değil aslında dört ay olacak o. dört ayda sigorta yaptığı kişilerin sayıları. Daire grafiğinde ise her bir aydaki toplam sigorta prim miktarları verilmiş. Önce şurayı bir bulalım. E, toplarsam altı, altı, on iki, yirmi elde var iki, on bir, on yedi. Şuraya ne kaldı? doksan derece kaldı. Şurası doksan derece üç yüz altmış olması için. Şimdi hesaplayalım. Aralık ayında. <clears throat> Aralık ayında bir ol, hangisi? Bir ol mavi. dört kişi kayıt yapmış. Şöyle diyelim bir ol diyelim bu. Bu da Ayşe. Ayşe kaç kayıt yapmış? Kırmızı olan Ayşe. O da sekiz. Ocak. Bir ol iki, Ayşe dört. Şubat. Bir ol mavi olan beş. Ayşe kırmızı olan dört. Mart bir ol beş, Ayşe yedi kayıt yapmış. Şuradan hesaplayalım. Aralık kaç derece? yüz sekiz.
Ocak kaç derece? altmış altı. Mart kaç derece? Pardon, önce Şubat gelir. Şubat kaç derece? doksan. Mart kaç derece? doksan altı. Şimdi bakın burada on iki kişi var değil mi? Şu aldıkları toplam prim miktarıymış. Bu da kişi sayısı. Bana neyi sormuş? Ortalamasını sormuş. Bakın burada yüz sekiz para almış. on iki kişiye kayıt yapmış. yüz sekiz on ikiye bölersem Aralık ayındaki ortalama dokuz çıkar. Bakın Aralık ayındaki ortalamayı dokuz buldum. Şöyle göstereyim. Çıkmıyor, çıkmıyor. Ocak ayında altmış altı lira almış ama az kayıt yapmış. altı kayıt yapmış. altmış altı altıya bölersem Ocak ayında ortalama on bir lira. Şubat'ta doksan. dokuz kişiye kayıt yapmış. O zaman Şubat ortalamamız on. Mart'ta on iki kişi. Bu da doksan altı. doksan altı on ikiye bölersem Mart'taki ortalama sekiz. En fazla Ocak'ta ortalaması en fazla onu sormuş Ocak ayı. Yani beş şık. Evet, güzel bir soru. A B C D karesinin alanı, <clears throat> şu karenin alanı beş yüz kök ikiymiş. Yani bir kenarı ne olur o zaman? Kök beş yüz olur değil mi? Bir kenarı kök beş yüz olur. Bakın bir kenarı kök beş yüz oldu. Onu da kök dışına çıkartabilirim. Nasıl çıkartırım bunu kök dışına? yüz çarpı beş yazarım. Bir kenarı ne olur? on kök beş olur. Bu bir kenarı. Şurası on kök beş. Burada da diyor ki dört tanesi birleşince de bir kare oluşmuş. Yani şöyle. Hani buraların ben küçük kenarına A dersem burası ne olurmuş? dört A olurmuş. Yani şunun küçük kenarı A, büyük kenarı dört A. Bakın. Şurası A, büyük kenarı dört A ise burası üç A. Bakın hepsini buldum. Bana neyi sormuş biliyor musunuz? Şunun çevresini sormuş. Bakalım. Şurası beş A. beş A on kök beş ise A ne çıkar? iki kök beş. Şunun çevresini sormuş. Çevre dört tane bir kenarı çarparsam üç A, yani çevre on iki A. on iki çarpı iki kök beşten bir kenarı A iki kök beşte ne çıkar çevremiz? yirmi dört kök beş çıkar. Evet, klasik bir soru aynı şekilde.
Şimdi arkadaşlar bu önce şöyle yapıyoruz. Şimdi bu karton on iki parçaya bölünmüş. Alanı altı yüzmüş. O zaman hemen ilk etapta altı yüz on ikiye bölersem bir tane alan elli çıkar. Yani şunun bir tane alan elli çıkar. Bunun bir tane alanı elli ise bir kenarı kök elli, yani bir kenarı beş kök ikidir. <clears throat> Diyor ki bu karton kesilmeden önceki çevre uzunluğu kaç oluyor? Yani illa böyle olacak değil bakın. Yani farklı olabilir. Siz şunu düz bir çizgi alabilirsiniz. Düz bir çizgi alırsanız ama fazla çıkıyor. Bakın ben daha azını buldum. Şimdi on iki tane var ya, ben şöyle birleştirebilirim on iki taneyi. Yani şöyle birbirine yakın olarak almak zorundayım. Bakın şöyle yaparsam daha kısa çıkar. Hepsini düz yaparsanız daha uzun çıkar. Hani bazı soru tiplerinde ben yapmıştım daha önceden, hepsini düz aldım. Neden düz aldım? Çünkü onda bana en çoğunu demiştim. Bunda en azını dediği için kenar sayıları üçe dört olarak birbirine yakın olanları seçtim. Burası beş kök iki'di bir tanesi. üç tanesi ne yapar? on beş kök iki. Buralar da beş kök iki'di. dört tanesi ne yapar? yirmi kök iki çevre. Uzun kenar artı kısa kenar, yani yirmi kök iki artı on beş kök ikiden otuz beş kök iki. Bunu iki ile çarparsam çevreyi bulurum. Neymiş çevre? yetmiş kök iki. Bakın en az demişse kenar uzunlukları birbirine yakın olmalı. on iki tane dediğim için dördü üç olarak aldım. En fazla demişse de düz bir şerit olarak alabilirdim. Cevabımız B şıkkı. Arkadaşlar bu soruda D şıkkı oluşturdum. Değiştirdim D şıkkını. Muhtemelen hazırlayan arkadaş güzel soru hazırlamış ama hatalı olmuş biraz. Soruyu okuduysak şu bir kareymiş. Bunun alanını dört parçaya ayırmış. Şununla şu kareymiş. Şununla şu da dikdörtgenmiş, zaten birbirine eş oluyor bunlar. <clears throat> Diyor ki D ile F diyor tam kare sayı değil ama E tam kare sayı diyor. Bakın ben şunun bir kenarına A dedim. Şunun bir kenarına B dedim. Şimdi buradan A kare tam kare sayı değil. Yani ne demek bu? Demek ki köklü bir sayı. E tam kare sayı, yani A çarpı B bir tam kare sayı. Şimdi oluşturacağız tam kare sayıları. <clears throat> Bir de diyor ki şu D diyor, yani A kare diyor ve diyor F B kare diyor tam kare olmayan diyor sayı olduğundan ziyade bir de diyor ki bunlar diyor aynı zamanda iki basamaklı sayılar diyor. Bir basamaklı olmayacak. Şimdi ben A çarpı E tam kare dedim ya. <clears throat> Bir basamaklı sayı alamam. Çünkü A kare ile B kare iki basamaklı sayılar. Şöyle iki basamaklı. Ben iki basamaklı en küçük tam kare olan sayı on altı aldığımda bakın şöyle yapabiliyorum. iki kök ikiye buraya dört kök iki veriyorum. Çarparsanız buraya on altı ama iki kök ikinin karesi sekiz yapar. Bir basamaklı olur. Onun için ben bunu veremem.
Hani on altı olan başka dört kök iki, dört kök iki var ama o da olmaz. Neden? Çünkü birbirine eşit olmadığı çok bariz bir şekilde belli. <clears throat> Şimdi yirmi beş alınca da olmadı. <clears throat> yirmi beş alınca ne olur biliyor musunuz? Gene aynı şekilde olur. Yani burası kök beş olur. Burası beş kök beş olur. Çarpımı yirmi beş olması için. Ancak kök beşin karesi de beştir. Yani gene bir basamaklı sayı olur. Onun için ben otuz altı aldım. otuz altı alırsam da iki kök ikiye otuz altı olması için dokuz kök iki alırım. Ama bu bir basamaklı olur, bu da üç basamaklı olur. Olmaz. otuz altı için şöyle alabilirim. Şunu üç kök iki alırım. Şurayı da altı kök iki alırım. Bakın. <clears throat> üç kök iki altı kök iki alırsam bunun karesi on sekiz yapar. Bunun karesi yetmiş iki yapar. Çarpımları otuz altı yapar. üç kök iki ve altı kök iki alırsam benim işim görülür. Yani buraya üç kök iki aldım. Buraya altı kök iki. Burası ne oldu? dokuz kök iki oldu. Değil mi? dört ile çarparsam otuz altı kök iki olur. Diyeceksiniz ki hocam diğerlerini niye almadık arkadaşlar? En küçük istenmiş zaten, ben en azını yakaladım. Onun için diğerlerini incelemeye gerek bile yok. Evet, gene biraz önceki gibi bir soru. <clears throat> Şimdi burada da diyor ki Kemal diyor alanı diyor yedi yüz yirmi santimetre olan dikdörtgen şeklinde kartonu kare şeklinde on parça ayırmış bu. <clears throat> Sonra diyor ki Serdar'a da diyor dokuz eşit parça ayırmasını istemiş ama bu bölünen parçalar. Yani dolayısıyla Kemal on parça ayırdı, Serdar dokuz parça ayırdı. Yani bu ifade doksan parça ayrılmış oldu. Yani bir tanesinin alanı sekiz oldu arkadaşlar. Bir karenin alanı sekiz ise <clears throat> bir kenarı kök sekizdir. Yani iki kök ikidir şöyle bir kenarı. Sonra diyor ki buna göre Serdar'ın elde ettiği en küçük parçanın tamamı kenarları boyunca birleştirilmesi oluşacak çevre uzunluğu en az nedir? Bakın en uzun deseydi şöyle düz bir şerit olarak alırdım. En az demiş. Şimdi doksan tane var. doksan en az yapmam için dokuzu on aldım. Yani birbirine yakın olarak almak zorundayım. Yani şurada dokuz tane parça aldım. Şurada da on tane parça aldım. on tane parça alırsam bir kenarı iki kök iki ise yirmi kök iki. dokuz tane parça alırsam bir kenarı on sekiz kök iki olur. Doğru mu? Toplarsam yetmiş altı yaptı. Bakın burası yirmi kök iki oldu. Çünkü on parçaya dokuz parça almak zorundayım. Çünkü birbirine yakın olursa ancak çevre küçük olurdu. Toplarsam da ne yapar arkadaşlar? Uzun kenar artı kısa kenar yetmiş altı kök iki iki ile çarparsam, pardon, otuz sekiz kök iki iki ile çarparsam yetmiş altı kök iki yapar. Bakın gene bahsediyorum. Birbirine doksan tane, yani birbirine yakın olmalı bu doksan. Birbirinden uzak olursa, mesela bir parça doksan olursa uzun çıkar. Bana en yakın sorulduğu zaman birbirine yakın almalıyım. on parça aldım. Bir parça iki kök iki ile bulmuştum. on parça aldığım için yirmi kök iki. dokuz parça aldım on sekiz kök iki. Topladım. iki ile çarpınca çevreyi buldum. yetmiş altı kök iki. Evet arkadaşlar. Şimdi bu bir dikdörtgenmiş. Şuradan kesmişim. Şu bir kare olmuş. Bu da diğer ufak bir dikdörtgen oluşmuş. Kağıdın bir yüzünün alanı seksenmiş. Yani şu alan seksen ise bir kenarı kök seksen, yani dört kök beş çıkar. Burası da dört kök beş olur. Burası da dört kök beş olur. Burası da dört kök beş olur. Bana diyor ki bir yüzünü, yani şunun alanı diyor, bir de şunun alanının iki katı diyor. Yani buranın alanı seksen ya. O zaman buranın alanı kırk. kırk olması için burada dört kök beş var. Bir tane kök beş aldım şöyle. Kök beş çarpı kök beş beş. dört ile de çarptım yirmi. O zaman burası iki kök beş olur. Bakın çarpımları kırk olacak şekilde. iki çarpı dört sekiz. Kök beş çarpı kök beş beş. sekiz çarpı beşten kırk oldu. Bakın buldum. Bana diyor ki e, dikdörtgen şeklindeki parçanın kısa kenarı nedir diyor. Şudur. Hani şöyle de yapabilirdim. Şimdi bu alan seksen değil mi? Hiç ona da gerek yok. Bu alan bunun iki katı ya. E şu kenarlar eşitse demek ki bu kenarda bu kenarın iki katı olup deyip doğrudan iki kök beşte diyebilirdim. Evet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şurası iki. Kök altı. Şunları önce düzenleyelim. Burası iki kök üç. Burası iki kök beş. iki kök yedi. dört kök iki. Burası da beş kök üç. Şimdi bana diyor ki buradaki her sayıyla bunları çarpıyorum diyor. Mesela bununla bunu, bununla bunu, bununla bunu, bununla bunu, bununla bunu, bununla bunu, bununla bunu hepsini çarpıyorum diyor. Bu çarpmadan diyor sadece iki tanesi doğal sayı oluyormuş diyor. Buna göre A aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Mesela A'ya kök iki diyelim. Bakalım olur mu olamaz mı? Kök altı ile bunu çarparsam doğal sayı olmaz. Çünkü bunda bunu çarpma doğal sayı değil. Bunda bunu çarparsam da olmaz. Bunda bunu çarparsam da olmaz. Bunda bunu çarparsam da olmaz. Burada problem yok. iki ile bununla bunu çarparsam doğal sayı olmaz. Bunda bunu çarparsam olmaz. Bunda bunu çarparsam ve bunda bunu çarparsam olmaz. iki kök üç yanında kök üç olanı buldum mu doğal sayı olur. Evet bakın bunun yanında kök üç var. Yani kök üç çarpı kök üç üç olur, dışarı çıkar. Onun için bunun da burada bir daha doğal sayı oldu.
iki kök üç ile şunu çarpınca doğal sayı oldu. Sonra buna geçtim. iki kök beş. Bakın iki kök beş ile hangisini çarparsam çarpayım doğal sayı gene olmaz. Yani A şıkkını ben söylediğimde, bakın A şıkkını belirttiğimde ne oluyor cevap? Bakın A şıkkını belirttiğimde bir tane doğal sayı oluyor. Eğer ben A yerine kök iki yazarsam bir tane doğal sayı ben bulabildim. Ama bana iki tane olsun diyor. Demek ki A şıkkı olamaz. Yani kök iki yazarsam bir tane doğal sayı olur. Ama benden iki tane istemiş. Demek ki A şıkkı olamaz. Kök üç yüz seksen dört. Şimdi elli dört kök altı dokuz çarpı altı yazılırsa üç kök altıdır. üç yüz seksen dört nasıl yazılır? Ee, altmış dört çarpı altı yazarım. üç yüz seksen dört yapar, o da sekiz kök altı yapar. Şöyle. Şimdi bu araba buradaymış. Tamam mı? Şimdi bu araba bulunduğu konumdan diyor beş yerine dördü kök yirmi dört giderse kök yirmi dört iki kök altıdır. Yani kök yirmi dört iki kök altı giderse buraya ne kalır? Kök altı kalır. Bana tamam, buraya geldi. Diyor ki son durumda diyor A şehrine olan uzaklığı B şehrine uzak, uzaklığından kaç kilometre fazla olur diyor. Bakın şuraya geldiği zaman A şehrine ne kadar uzaklığı oldu? on kök altı. B şehrine ne kadar uzaklığı oldu? Kök altı. on tane kök altıdan bir tane kök altı çıkarırsam dokuz tane kök altı gelir. Evet. Şimdi vermiş ütü demiş. Bakın kırmızı, bu birinci hafta kırmızılar. Bu ikinci hafta. Siz de renkler çıkmamışsa notumuzu alalım. Şimdi bana diyor ki birinci hafta ve ikinci hafta ben şöyle şeylerini yazıyorum. Bakın birinci hafta on iki tane. Bakın ütü birinci hafta on iki tane. Şöyle hemen notunu yazalım. Ütü, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı. Şöyle yazdım. Şimdi birinci hafta ütü kaç tane? on iki tane birinci hafta. İkinci hafta sarı olan ütü kaç tane? Bakın birinci hafta on iki tane. İkinci hafta sarı olan on tane ütü. Çamaşır makinesi kırmızı birinci hafta on beş, sarı ikinci hafta on iki tane. Bulaşık makinesi birinci hafta on altı, ikinci hafta on beş tane. Buzdolabı birinci hafta sekiz, ikinci hafta on tane. Hepsini yazdım. Bakın grafiklere göre yazdım. Şu birinci hafta, şunlar hep ikinci haftaya gelir. Şunlara göre sayılarını yazdım.
Şimdi ütünün fiyatı üç yüz liraymış. Burada fiyatları vermiş. Hangisi yanlıştır diyor. İkinci hafta yapılan buzdolabı satışı, ikinci hafta yapılan buzdolabı satışı on. Birinci haftaya göre yüzde yirmi beş artmış. Arkadaşlar kaç artmış? iki tane artmış değil mi? Peki ben size söylemiştim. iki. Bakın. Buzdolabı sayısı sekizden ona gelmiş, iki artmış. Ben size daha önceden belirtmiştim. iki. Bunun dörtte biri. Dörtte bir demek yüzde yirmi beş demektir. Yani bu A şıkkı doğru oldu. B şıkkı. Ütü satışından haftalık ortalama üç bin lira para kazanılmış. Arkadaşlar ütü ne kadar? üç bin lira. on iki çarpı üç bin üç yüz liraya. üç bin lira ütü mü olur? on iki çarpı üç yüz üç bin altı yüz. İkinci hafta on tane satmış. on altı çarpı üç üç bin. Ne kadar para kazandı? altı bin altı yüz. ikiye bölerim. Neden? Çünkü iki hafta var. Yani aylık ortalama üç bin üç yüz lira para kazanması lazımken bana soru üç bin lira demiş. Yani soru B şıkkı oluyor. Doğru cevap. Arkadaşlar bu soruda da yani soruyu hazırlayan arkadaş güzel hazırlamış da seçeneklerde biraz hatalar var. Şimdi şurası kök elli değil mi? Yani şurası ne? Kök elli, yani artık herkes biliyor. beş kök iki. Şurası kök sekiz çekmiş, yani iki kök iki çekmiş. Bakın. Şunlar eşit hizadayken şu iki kök ikiyi çekmiş. iki kök iki çekince demek ki şuradaki mesafe yukarı doğru çıkacak değil mi? Yani şurası demek ki önceden ne olacak? iki kök iki olacak. Doğru mu? Demek ki burası ne olacakmış? üç kök iki. O zaman burası da üç kök iki olacak. Yani çekilmeden önceki şeyi söylüyorum çocuklar. Bakın. Kök sekiz çekince şuradan kısalacak. Buraya gelecek değil mi? Şöyle. Şimdi demek ki çekilmeden önce iki kök iki olacakmış burası. Çünkü çekilen parça. Yani burası ne olacak? üç kök iki. Çekilmeden önce şurası üç kök iki olacak. O zaman burası da üç kök iki olacak. Çünkü şuradaki şeyi çektiği zaman şurası mecburen kısalacak. Dolayısıyla şöyle yapıyorum. Şurası beş kök iki. Önce şurayı bir hesaplayalım. Önce bana demiş ki yüz kırk demiş masanın alanı. Bakın yüz kırkı beş kök ikiye bölüyorum. Neden böldüm? Şurayı bulmak için. yirmi sekizi kök ikiye bölüyorum. yirmi sekizi kök ikiye bölerken şöyle yapabilirim. Hem alt hem üstü kök iki ile çarparım. Şurası iki yapar. Şunlar giderse arkadaşlar burası ne yapar? on dört kök iki. Şimdi bana diyor ki burası üç kök iki diyor. Şurası da üç kök iki diyor. Hepsi on dört kök iki de. Bakın şu kumaşın parçası on dört kök iki de. üç kök iki, üç kök iki çıkarsa altı kök iki çıkar. O zaman buraya ne kalır? sekiz kök iki.
Burası da beş kök iki idi. beş kök iki çarpı sekiz kök iki de çarparsanız ne yapar? beş kök iki çarpı sekiz kök iki, beş çarpı sekiz kırk, kök iki çarpı kök iki ne yapar? seksen yapar. Şöyle. Yani burada dikkat etmemiz gereken kök sekiz çekilince, yani iki kök iki çekilince şu eşit olan parça iki kök iki katı yukarı çıkmış olması lazım. Yani demek ki eşit olurken şu hali üç kök ikiymiş diye düşünmemiz gerekirdi.